Spiderman. Ee,
Arkadaşlar kusura bakmayın, video durmuş. Bunu fark etmemişim. Ee, nerede durduğunu da bilmiyorum şu anda ama hiçbir şey yapmadım yani. Yusuf'u Yusuf bana şu kazmayı yaptı. Onda videodaydım galiba. Şu Cooper kazma yaptı bana. Cooper ingot'la. Ee, Skeleton öldürdü Yusuf'u. Ben de Skeleton'u geldim öldürdüm. Kardeşimin intikamı şeklinde bir olay oldu yani. Şu an örümcek sesi geliyor hala. Onu arıyorum. Ben artık koyun aramaya başlıyorum. Artık gidip koyun arayacağım ciddi ciddi. Ama sanırım bu adada koyun yok. Ya da adam mı ki burası? Yusuf şuradan denize bence bot yapıp gidelim bir biraz geliştikten sonra.
woo! İyi Woo!
Olur değil mi? Hani uzakta göremediğin için sis oluyor ya.
Allah. La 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 la. Öldüm lan.
Beyaz beyaz spider görüyorum sislerin arasında.
Öldüm lan.
Zombi nerede lan?
Öldüm.
Koş. Çok korktum lan. Ödüm patladı lan.
Elmas kılıcım nerede?
Bende değil.
Nerede?
Bilmiyorum, ölmüşündür onunlayken.
İşte sende.
Bende değil Yusuf, ekranları paylaşıp göstereyim istersen.
Bekle ben şu... Ya hay ben şimdi
Bende falan değil senin diye kılıcın. Ya elmas kılıcın. Kestindeydi, ben içeride görmüştüm.
aldım.
Sen mi?
Evet aldım ve skeleton öldürmeye geldim. Ha, tavuklar burada, tamam. Skeleton öldürdüm ya.
Abi aramana yardım edebilirim ama ben almadım. Elimden o konuda bir şey gelmez. Allah Allah düştüm lan. Ha şu gülü de aldık mı? Bir kırmızı renk daha yaptık.
Abi,
Arkadaşlar bu kırmızı renklerde ne yapacağımı göreceksiniz daha sonradan. Yünle kıyafet yapacağım. Yani kendime yapmayı düşünüyorum tabii önce demiri tamamlamazsam.
çok lag var arkadaşlar, ben duraklatayım, lag geçsin. Açarım.
Allah skeleton skeleton skeleton. Ha öldürdüm tamam. Oha can çıktı.
Ay lagına başlayacağım ya.
Demin bende de biraz lag vardı da düzeldi şimdi.
Evet arkadaşlar, tekrar edeyim ben. Ee, hem Yusuf'un ekranından hem benim ekranımdan izleyebilirsiniz videolarımızı. Hangimizin ekranından istiyorsanız onunkinden izleyin diye böyle bir uygulama gerçekleştirdik Yusuf'la. Yani belki de
Normalde de çekmeyecek miydik?
şey ikimizi de görsünler çekerken diye hangisini onu izle... Ay söylemedim. Kimin ekranından izlemek isterlerse ondan izlesinler diye böyle bir uygulama gerçekleştirdik ya, onu diyorum. Yoksa çekecektik canım. Çekiyoruz da zaten. O sağlam kömür buldum yemin ediyorum.
Ya abi bulamazsam şu kılıcı sinir olacağım.
Tıp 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 tıp.
Heh, buldum lan, geldi.
Game mode. Heh.
Oh tamam. Gelmiş.
Game mode ne abi ya, game mode. Allah ha, kömür atlamışım. Ha, tam kazmam kırıldığında kömürler delikti mübarek.
Geldim arkadaşlar. Ee, buldum. Kazmamı. Ş- Ay kazma diyorum. Kılıcımı.
Meşhur kal meşhur kılıcın.
Ondan sonra şu bu skeletonu öldürmeye çalışıyorum.
Kanka.
Evet. He.
Bence Dia'yı biriktir, geniş Dia kılıç yap. O süper olur var ya.
Aa doğru lan.
Ben Copper Ingot'la yapacağım onu. Ama tabii e, ben onu Copper Ingot'la yapacağım.
Ha? Kanka. Kemik var mı?
Bende mi?
Aynen.
Var, neden?
Versene.
Kemik şeyi mi yapacaksın?
Kaç tane var?
Kemik tozu mu?
Ya kaç tane var?
İki tane var. Kemik tozu yapayım mı sana vermek için?
İki tane. Ha?
Kemik tozu yapayım mı vermek için sana?
Yok ya. Boş ver.
Tamam, kemiği veririm. Ne yapıyorsan yaparsın onunla.
Yok be. Beş tane kemik, bir tane de iskelet kafası gerek ya.
Arkadaşlar bu arada diyeceksiniz e, kaçıncı gün oldu artık, hadi eviniz yok.
Oh.
Eviniz yok diyeceksiniz ama
Var.
şu işte eviniz diyorum. Çok özür dilerim. Çok kötü oldu bu.
<laughs> Fail.
Yatağınız. Yatağınız diyeceksiniz. Özür dilerim arkadaşlar.
Aynen.
Ama yani yapabileceğimiz bir şey yok. Koyun yok burada. Biz, ben de Yusuf'a onu diyorum zaten.
Aynen.
Yusuf buradan taşınabiliriz bence.
Yok be ya.
Bota gideriz abi.
Şimdi, şimdi çıkabiliriz de taşınmayalım.
Ne?
Arkadaşlar süremiz doldu sanırım, bir bakayım.
Yani taşınalım derken farklı adalara falan gitmeye çalışalım bence.
Arkadaşlar süremiz dolmuş. Ee, dört dakikada geçip geçmişiz. Ee, bu bölümde bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, bir dahaki bölüme görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız.
Ve son. Yusuf.
He.
Abi başka adalara gidelim bence.
Ya bilmiyorum abi. Bekle bir saniye.
Yatak bulamadan geri döndüm. Ama olsun. Yani yatak aramaya gideceğim şimdi. Devam edeceğim aramaya. Yatak. Ha, demir. Harika, harika. Kanka.
Ben, ben mesela geldim ben mesela.
Senin şu bana yaparak verdiğin kazmalar her madeni kırabiliyor mu?
Hayır.
Diye kıramıyor mu sadece taş olan?
Hayır.
Demiri kırıyor.
Demir herhalde. Abi bir bug olmuş sanırım ya. YouTube'da e, normalde yüz yedi görüntüleme vardı. sekiz görüntüleme daha geldi. Hala yüz yedi gösteriyor.
Allah Allah. Copper kazmam ne kadar ne kadar be. Keşke kömürle kılıç yapsak falan, çok güçlü bir şey olsa. Bir farklılık olur abi. X P için kazıyorum öyle, fırına koyacağım. Nefesin geliyor, yapma yapma.
Tamam. Bak falan olmuştur herhalde.
Olabilir. Peki hala yüz yedi iken yüz yedi ise görüntüleme geldiğini nasıl biliyorsun?
Videoların altında görüntüleme yazıyor.
İşte tamam, yüz yedi iken hala yüz yedi ise nasıl sekiz tane daha geldiğini anlıyorum?
yüz yedi idi. Ee, o videoyu yüklemeden önce. Videoyu yükledim.
Ha, toplam izlenme sayısı mı?
Ha?
Toplam izlenme sayısı mı?
Evet.
Ben video izlenme sayısı anladım.
Toplam video izleme.
Tamam, anladım şimdi. Copper'la altın kazılır mı kazma?
Hayır.
altmış dört artı yirmi dokuz kömürüm var lan.